Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülükleri def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ve WhatsApp'tan bana ayrıntılı bilgi almak için ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız yazıyı bir ekran görüntüsü alalım ve daha sonra ekran görüntüsü aldığımız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alalım. Evimizin etrafında bir toprağa gömelim. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin yoluna girdiğini fark edeceksinizdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, alt, anne adınızı alt alta gelecek şekilde yazalım. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.